Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün oyuna öyle bir karakter eklendi ki arkadaşlar, bu eklenen karakter tam benim için tasarlanmış bir karakter. Sol tarafta gördüğünüz gibi gülen surat bir tane arkadaşlar kutumuz var. Buna tıkladığımız zaman karşımıza arkadaşlar pelerinli köpek balığı karakterimiz Pierce geliyor. Valla bu karakterin arkadaşlar oynanışına falan birazcık baktım. Karakter inanılmaz iyi ve bence Supercell'in arkadaşlar bu yıl çıkarttığı en güzel karakterden biri olabilir. Ben bunu inanılmaz sevdim. Bugün bu karakteri alacağız. 1000 kupaya kadar çıkartacağız. Bütün arkadaşlar eşyalarını, yıldız güçlerini, her şeyi test edeceğim. Karakteri size A'dan Z'ye kadar anlatacağım. Ve arkadaşlar bugünün sonunda gördüğünüz gibi tam olarak 83.000 kupaya ulaşıp buradaki efsanevi sıra dizisini açacağız. Valla bu video için bayağı bir heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar gerçekten aşırı mutlu bir şekilde uyandım. Çünkü karakter felaket güzel duruyor. Ama arkadaşlar bizim bir sıkıntımız var ya. Benim gördüğünüz gibi 2000 altınım var. Bir de 685 savaşçı güç puanım var. Ben bunu 11'e kadar nasıl basacağım bilmiyorum ama burada valla iki tane teklifimiz var. Burada arkadaşlar aksesuarları falan veren bir tane teklif var. Ama bu direkt maksimum seviye çıkartıyor mu bilmiyorum. Bunu test edeceğiz. Valla gidip sağdaki de 440 lira vermektense bunu veririm. Daha iyi, en azından arkadaşlar full seviye gelir diye düşünüyorum. Eğer gelmezse var ya yandık ya. Nasıl ben altın altın bulacağım bilmiyorum. Neyse. Sol tarafta da arkadaşlar Pierce kutuları var. Normalde ben bunları açarak Pierce alacaktım da. Eskiden arkadaşlar 14 tane kutu açınca bunu tamamlıyorduk. Bunu 20 kutuya çıkartmışlar. Ben o yüzden bugün TL'yi satın alacağım ama denemek için belki buradan birazcık da kutu açabiliriz. Ben arkadaşlar şimdi buradan Pierce'i satın alıp geliyorum. İnşallah 10.000 seviye gelir. Eğer gelmezse vallahi arkadaşlar inanılmaz batacağız yani, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ben Pierce alırken siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. 400 bin aboneye adım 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 yaklaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden destekleriniz gerçekten çok önemli. Ben hemen şimdi Pierce'i satın alıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kargomuz teslim oldu. Pierce geldi yazıyor. Valla Pierce geldi ama inşallah 10.000 seviye olarak gelmişsindir kardeşim benim. Eğer gelmediyse geri git, valla yazıklar olsun diyeceğim arkadaşlar. Bastık, Pierce geliyor. Pierce'imiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Aa, şimdi devam var ve de seç var. Artık arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar. Eskiden böyle tıklayan butonu falan koymamışlardı. Valla oyuna değişiklik gelmiş. Valla ben bunu direkt şimdi seç diyeceğim arkadaşlar. Evet, yıldız gücü geldi. Hadi bak 11. seviye de gelsin. Arkadaşlar bu bir tane daha yıldız gücü geldi. Tamam, bu da gelsin. Şimdi aksesuarlar mı gelecek 2 saat? Evet, aksesuarlar da geldi. Bu arada arkadaşlar karakterin aksesuarları falan inanılmaz güçlü ya. İlk defa arkadaşlar bir karakter için bu kadar heyecanlıyım. Bunun oynanış mekanikleri de diğer karakterlere göre çünkü çok farklı. Bütün taktiklere vereceğim diye. Pierce oğlum bir seviye gel. Bir dakika, bir seviye var. Nasıl yıldız gücümüz var? Bir dakika, bu nasıl oluyor? Aa, taktım. Arkadaşlar bu ne? Birinci seviye karakterin eşyasını taktım. <laughs> Bir dakika, biz şimdi bunu basabileceğiz mi? Şu an bug mı var ne var anlamadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben arkadaşlar bunu bir test etmek istiyorum şimdi. Harbiden bir seviye karakterle bir şimdi aksesuar basabileceğiz mi? Durun bakalım, bari buradan düzgünü seçelim arkadaşlar. Ya şimdilik bir seçelim bakalım, bunu bir test edeceğim. Bakalım arkadaşlar bir seviye karakterle aksesuar basabileceğiz mi? Evet vallahi maçımız başladı. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu arada karşı arkadaşlar gelen botlara bakar mısınız? Hepsi efsane falan. Vallahi de arkadaşlar aksesuar basabiliyoruz. Şuna bakın ya.
Vallahi ben böyle saçma bir şey görüyorum. Neyse şu karakteri bir deneyelim arkadaşlar. İlk iki vuruşu normal vuruyoruz. Üçüncü vuruşumuza gördüğünüz gibi kritik vuruyoruz. Ve altımızdaki bar dolmadan mermilerimizin dolması arkadaşlar birazcık uzun sürüyor. Bir tane daha vuruyorum kritik. Eyvah mermimiz yok. Arkadaşlar şöyle mermilerimiz geri çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Ha, kalkan basıyormuşuz. Arkadaşlar karakteri test edeceğiz de ben nasıl maça girdim? Ben daha karakteri bir tanıtacaktım, bir şeyler yapacaktım. Bir anda arkadaşlar kendimizi maçta bulduk. Şöyle balık kovanlarımıza yolluyoruz. Ölmeyeyim ölmeyeyim botlar ölmeyeyim. Arkadaşlar burayı görmeyin. Aa kalkan bastım. Bir dakika ölmedim ölmedim. Kalkan bastım. Abi az kalsın botlar bizi öldürecekti ya. Yemin ediyorum bir seviye karakterle oynuyoruz. Arkadaşlar tamam, buraları herkes hafızasından silsin. Biz zaten sadece burada aksiyonu test etmek için girmiştik. Yani karakteri daha çözmedik. Karakteri çözeceğiz. Herkes rahat olsun. <laughs> Vallahi video çok garip bir başlangıç yaptık. Burada şimdi ücretsiz diyor. Bu ne? Vallahi var arkadaşlar şu an bence oyunu bozduk biz öyle bir teklif satın alaraktan. Neyse biz en iyisi arkadaşlar dükkanda bir altın altın teklif var mı bunlara bakalım ya. Bizim de şimdi buradan kostümleri de almamız lazım. Oh geldi geldi. Savaşçı yakıtımız geldi arkadaşlar. Taze geldi eline. Ben şimdi mecburen bunları da satın alacağım. Arkadaşlar ben yine satın almaya gidiyorum. Yeter artık. Neyse bari şuradaki ödüller açalım. Belki buradan güzel bir savaş güç puanı çıkar ya. Evet, Süper Ender geldi. 100 kredi. Bence baya güzel. Üçüncü adımdan ne gelecek? Bakalım bakalım. Oo Ender, Süper Ender. Yine 100 kredi. Vallahi var ya Süper Ender'den kredi çıktı arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Bir tane daha açalım. Bundan ne çıkacak? Evet, bundan da Süper Ender. 100 savaş güç puanı geldi. Bunlar da bizim işimize yaramaz ya. Ben arkadaşlar satın alıp geliyorum. Evet, elmasçıklarımız teslim oldu arkadaşlar. İnşallah bu elmaslar hem kostüm almaya hem de karakteri fulllemeye yeter. Valla bugün karakteri 11. seviyeye basmakta birazcık zorlanıyorum. İlk olarak arkadaşlar buradaki kostümünü alacağım. İlk kostüm vampir avcısıymış. Valla kostüm inanılmaz duruyor ya. Normalde arkadaşlar karaktere gelen kostümleri çok sevmem de bir Pierce'in kostümleri bence baya güzel. Şunu direkt şöyle satın alalım. Galiba arkadaşlar bu en iyisi ya. Baksanıza vampir avcısı daha ne olabilir ki yani. Bunu direkt şimdi seçeceğim. Bize bir tane oyun simgesi, bir tane arkadaşlar burada rozet verdi. Şimdi burada Cesur Pierce var, bir de Risk Sever Pierce var. Ya valla Cesur Pierce'i sevmedim arkadaşlar. Normalde almazdım yani. Hepsini bulundurmak için alalım bir bulunsun yani. Belki lazım olur ilerleyen dakikalarda da. Bunun renk uyumunu çok sevmedim. Ben bunu 3. sıraya koyuyorum. Valla Risk Sever Pierce de çok güzelmiş. Bak bu da çok şekil duruyor. Arkadaşlar ben 1. sıraya Risk Sever Pierce'i koyuyorum. 2'ye Vampir Avcısı Pierce'i koyuyorum. 3'e de arkadaşlar Cesur Pierce'i koyuyorum. Valla sıralama bence baya güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence adil bir şekilde sıraladık arkadaşlar. Buradan bir tane altın satıyoruz. Şu an altınlarımızın mantıken yetmesi gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar karakterciğimizi 10.000 seviyeye basıyoruz. Yetti mi? Yetti mi? Bir tane daha. Tamam yetti. Süper. Şimdi buradan tabii ki de arkadaşlar kalkan hasar alacağız. Valla karakteri fullledik. Ben belki fullleyemeyiz diye düşünüyorum da fulllememiz beni baya mutlu etti. Şimdi arkadaşlar kupa kasmaya başlamadan önce 1000 kupa olmadan önce size arkadaşlar Pierce'i bir anlatayım. Çünkü bu karakter diğer karakterlere göre birazcık farklı. Yani bunu anlamak birazcık daha zor ama arkadaşlar ben anladığım için şimdi size de anlatacağım. Toplamda arkadaşlar bizim 3 tane mermimiz var ve Pierce arkadaşlar hem efsanevi hem de keskin nişancı bir karakter. Her mermiyi isabet ettirdiğimiz zaman arkadaşlar yanımıza kovan düşüyor. Bu kovanları almadan mermimiz dolmuyor. Bu kovanı aldığımız zaman gördüğünüz gibi mermiyi tekrardan doldurabiliyoruz. Ve kovanı aldığımız zaman yakındaki rakibi direkt arkadaşlar otomatik olarak bir tane mermi atıyoruz. Bu valla bence baya güçlü bir özellik. Ve arkadaşlar toplamda 2 tane mermi attık ya, son mermimiz rakipleri kritik vuruyor.
Şimdi vurdu hasara bakın. Yani gördüğünüz gibi 3000 vurduk. 3 mermi attıktan sonra da altımızda gördüğünüz gibi bar doluyor. Eğer arkadaşlar o bar dolarsa da 3 mermimiz kendi kendine dolabiliyor. Ya da arkadaşlar yerdeki mermileri alarak da doldurabiliyoruz böyle hızlı bir şekilde. Valla Pierce bence baya güçlü bir karakter ve Aksor da baya güçlü. Bak şimdi Aksor'u göstereceğim. Yer arkadaşlar toplam 3 tane mermi attık ya. Biz Aksor'a bastığımız zaman kovanları kendimize çekip arkadaşlar kalkan oluşturuyoruz. Ve de arkadaşlar rakipleri geri püskürtüyoruz. Bu tek hesaplaşma için bence baya güzel. Ve arkadaşlar yıldız gücümüz de 3. vurduğumuz mermiyi rakibe tutursak onu yavaşlatmamıza yarıyor. Bence karakter baya güçlü olmuş. Ultimizde de arkadaşlar rakiplere şöyle alan atıyoruz. Spike'ın ultisi gibi. Ve alan içinde kalan rakiplere arkadaşlar hasar veriyoruz. Bu verdiğimiz hasarlarda aynı yanımıza gördüğünüz gibi bize bir tane kovan veriyor. Mermileri hızlı bir şekilde doldurabiliyoruz. Bence arkadaşlar bu karakteri nasıl kullanmanız lazım biliyor musunuz? Son bir tane mermimiz kaldı ya, mesela kritik vurduk, hemen bir tane daha mermi aldık. Tekrardan kritik vurduk, bir tane daha mermi aldık. Böyle sürekli kritik vura vura arkadaşlar rakipleri bence çıldırtabiliriz. Valla karakter bana inanılmaz güçlü geldi. Özellikle böyle kalkan malkan basımız bence tek hesaplaşma için baya güzel olacak. Valla karakter şimdilik inanılmaz güçlü duruyor. Bakalım oyun içi nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar iki kez geliyoruz. Savaşa dediğimiz aksesuar daha deminki gösterdiğim aksesuarda bize kalkan veriyor. Birinci aksesuarımız arkadaşlar otomatik olarak bir tane mermimizi dolduruyor. Yani bunu çok kullanır mıyız bilmiyorum da bence şu iki kez geliyoruz savaş inanılmaz güzel. Çünkü arkadaşlar bize gördüğünüz gibi her kovan için 1200 kalkan veriyor. Yani 3 mermi atıp aksesuar basarsak 3600 kalkan verecek. Bu da yani Pierce'in canının yarısından fazlası. O yüzden kesinlikle buradan kalkan almanızı öneriyorum. Yıldız gücü olarak da arkadaşlar ikisi de bence bayağı güzel. Kay ve nişan al yıldız gücümüz yerdeki kovanları her topladığımızda arkadaşlar hareket hızımız birazcık artıyor. Diğer yıldız gücümüz de rakiplere son mermimizi vurduğumuz zaman rakipleri yavaşlatıyor. Bence arkadaşlar burada rakipleri yavaşlatmak daha güzel gibi geldi. O yüzden ben bununla gireceğim. Ve kostüm olarak da Risk Sever Clancy'ye gireceğim. Vallahi karakter baya güzel. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi silahında bir tane sarımsağa benzer bir şey var. Çok değişik bir tane karakter yapmışlar. Şimdi arkadaşlar bir el tek hesaplaşmada botlara karşı bir karakterin tam gücünü test edelim. Ondan sonra direkt arkadaşlar gerçek oyunculara karşı oynamaya başlayacağız. Bugün burada gördüğünüz bütün oyun modlarını oynayıp arkadaşlar Pierce'in en iyi olduğu oyun modunu bulacağız da. Bence tek hesaplaşmada bir de arkadaşlar ödül avı ya da sıcak bölgede falan güzel gider gibi duruyor ya. Karakteri harbi 10 numara yapmışlar. Supercell'i gerçekten tebrik ediyorum. Evet, maçımıza başladık. Karşı arkadaşlar her türden karakterler gelmiş gördüğünüz gibi. Dana Bull'umuz var, Jack'imiz var. Valla karakterler arkadaşlar bence ben Bro falan tekleyebilirim. Bunu bir test edeceğim. İki kere vurduk. Üçüncü 3000 vuruyor abi. Karakter inanılmaz güçlü. Ve bakın şu an kritik mermimiz var ya. Dynamike'i bir tane vursak yanlışlıkla arkadaşlar Dynamike'i bayıltacağız yani. Karakter öyle saçma bir şekilde güçlü. Ama botlar da çok garip hareket ediyor. Yemin ediyorum arkadaşlar 2 saat mermi tutturamıyoruz. Bot gel buraya, gel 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 gel, çakal buraya gel. Şu arkadaşlar Rafs'a birkaç tane vuruyoruz. Bir tane daha vurdum. Abi 3900 vuruyoruz. Ne kadar saçma bir hasarımız var. Karakter şu ana kadar arkadaşlar oynadığım bence en zevkli karakterden biri olabilir. Ben bir Kenji'yi bu kadar sevmiştim. Bir de bunu çok sevdim ya. Karakterin şekli bekli inanılmaz güzel. Baksanıza arkadaşlar. Köpek balığıyız. Yemin ediyorum adamların üstüne üstüne gidiyoruz. Abi 8900 vurduk, gördünüz mü? 8900 vurduk ve yerden mermi almamız sayesinde Nita'yı da öldürdük. Vallahi var ya ben bu karaktere hasta oldum. Yoksa artık en sevdiğim karakter arkadaşlar Pierce mi olacak? Vallahi olabilirdi bence ya. Ben bayağı sevdim. Bakın yerden mermi aldık, bir daha vurduk.
Poco'ya iki mermiyle öldürdük. Poco'yu böyle bir saçma bir güç olabilir mi? Vallahi var ya, rakipleri çıldırtacağız arkadaşlar. Vallahi çıldırtacağız. Ben şimdi bütün botları hep geliyorum. Şimdi arkadaşlar gerçek oyuncularla maçımıza başlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pierce'i 115 kupaya kadar getirdik ve gerçekten karakterin inanılmaz güçlü olduğunu hala düşünüyorum. Ve ben şöyle bir şey fark ettim. Bu aksesuar güzel hoş, bize kalkan veriyor da bu aksesuarı alınca arkadaşlar süper bir tane combo yapabiliyoruz. Toplamda arda arda iki tane arkadaşlar garanti bir şekilde kritik vurup adamı tekleyebiliyoruz. Ama arkadaşlar bunun tek kötü yanı karşımıza Edgar ya da Kit gibi karakterler varsa üstümüze atlayıp tekleyebiliyor. Ama arkadaşlar eğer böyle hasar vermek için oynayanlar varsa ya da böyle arkadaşlar hasar vurmaktan zevk alan varsa aynı benim gibi bununla oynayabilir. Şimdi ilk olarak bunu göstereceğim gerçek oyunculara karşı, ondan sonra kalkanı göstereceğim de. Valla bu aksesuar benim daha çok hoşuma gitti ya. Tamam hani ölüyoruz ölüyoruz ama arkadaşlar öyle bir vuruyoruz ki rakipleri feleğe şaşıyor. Şimdi size göstereceğim. Evet, maçımız başladı. Şansımız arkadaşlar kit falan gelmemiş. Büyük ihtimalle bu maçı kazanabiliriz diye hissediyorum. Şimdi bakın Cordelius benim üstüme doğru geliyor. Karakterimin arkadaşlar gücünü tam Cordelius bilmiyor. Bir tane vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Cordelius'u öldüreceğim. Bir dakika bir dakika. Cordelius buraya gelir misin aslan kardeşim? Benim yarım bıraktığım bir iş var. Of arkadaşlar gördünüz mü? Yerden kovanı aldık ya, otomatik ben mermi vurdu. Cordelius tek yedi. Ve nereden nereye otomatik vurdu. Karakter çok saçma güçlü. Şimdi size komboyu göstereceğim arkadaşlar. Yıldız gücümüz sayesinde rakipleri yavaşlatıyorduk ya. Yavaşlattıktan sonra aksesuara basıp tekrardan vuruyoruz. Bir tane daha kritik atıyoruz. Bunu ben Feng'i üzerine göstereceğim. Bak şimdi bir tane daha kritik attık. Gördüğünüz gibi Feng'i burada bayılacağız şimdi. Bir tane daha vurduk, öldü. Yani karakterin saçmalığını görebiliyor musunuz? Vallahi diyorum hayatımda oynadığım en saçma vuran karakter. Böyle bir değişik karakter. Bak bir tane Mortis'e vuracağım şimdi arkadaşlar. Yerde kovan alıp tekleyebilirim derken Mortis aksesuar bastı. Biz de burada Purge kardeşimize bari kapışalım. Bu arada arkadaşlar kritik merminizi elinizde sürekli tutun. Adamları tekleyeceğiz şimdi. Bakın burada bir yerde Mortis vardı. Nereye gitti o çakal Mortis? Dur bakın bu çakal burada bir yerde saklanıyor. Bu arada çaldı, inşallah biri çıkmaz. Vallahi kimseyi görmeden gidiyoruz ama. Aa bak şimdi burada Dynamike var arkadaşlar. Dynamike şimdi bir tane vurmam lazım. Bir tane mermi tutturursak Dynamike bir tane vurabilirim sana. Bak şimdi kovan alacağım, Dynamike öldü. Oğlum nereye vuruyorsun? Purse manyak mısın? Nereye vuruyorsun kardeşim? Arada bir arkadaşlar karakterim saçma yerlere vurabiliyor. Şimdi bir tane daha vuruyorum. Tamam, Dynamike'i ben orada bayılttım. Şimdi Bull'u da bayıltmamız lazım arkadaşlar. Bull'a gördüğünüz gibi bir tane vurdum. Şimdi bu diğer Purse'ü mü öldürsek acaba, ne yapsak? Şöyle Purse'ü ucundan aslında bir tane değdirsem arkadaşlar bayılacak. Aha kovan aldım. Vur duvarın içinden. Arkadaşlar karakterin tek kötü yanı arada bir nereye vuracağını bilemiyor valla. Şimdi şöyle ben Bull'u burada kıstırmam lazım. Valla karşı gelen rakipler de bu sefer arkadaşlar iyi oynuyor. Yani önlerini görebiliyor kardeşlerimiz. Aha Bull'la tek hesaplaşmaya kaldık. Eğer bu adam beni öldürürse ben oyunu bırakırım. Haberiniz olsun valla. Şöyle bir tane vurduk arkadaşlar, bir tane vurduk. Gördüğünüz gibi koskoca Bull'u iki tane mermi atarak öldürdük. İki tane mermi. Yani iki mermiyle 11.000 vuran başka bir karakter yok. Shelly bile ultisiyle 11.000 vuramaz yani yakından. Valla çok saçma güçlü değil miyiz ya? Baksanıza ilk girdiğimiz maçı yine kazandık. Şimdi bir de arkadaşlar kalkana geçip kalkan oynayacağım da. Vallahi ben bayıldım bu karakteri. Sabah akşam oynarım ben bu karakteri. Evet bu sefer de şansımıza karşıya Kit gelmiş arkadaşlar. Yine beni öldüremeyecek. Bu arada karakterin tek kötü yönü ne biliyor musunuz? Kutulara vurduğumuz zaman arkadaşlar kovan bırakmıyoruz. Mermimizin dolmasını bayağı bir beklememiz gerekiyor. Bu yanı bence birazcık kötü olmuş. Şimdi burada Janet kardeşimiz üstümüze doğru geliyor.
Arkadaşlar Janet beni öldüremezdi. Bir dakika. Janet sen harbiden yanıma doğru geldin mi aslan kardeşim? Oğlum sen beni burada süs balığı mı zaten kardeşim? Ben burada köpek balığı oynuyorum. Çakal seni. Bakın arkadaşlar. Burada şimdi Tara kardeşimiz de var. Önce mermilerimizi doldurup sonra Tara ile hesaplaşacağım. Evet. Tara kardeşimiz hala bizi kovalıyor arkadaşlar. Ben birazdan Tara kardeşim hayatının şokunu yaşatacağım. Tara oğlum var ya sen ben bir tane kritik vursam ben seni bayıltacağım da kardeşim. Bekle bekle bekle. Ulti şu arkadaşlar Tara'nın olduğu yere doğru basıyoruz. Aa Tara mermi yedi. Bir tane daha mermi yedi. Tara bayıldı. Kudur kudur. Aa Mortis de varmış. Yerden kovalanarak Mortis'i öldürdüm. Gördünüz mü? <laughs> Bazen yerde kovalanarak böyle yanlışlıkla rakiplerimizi öldürebiliyoruz. Şimdi burada biri var ama burada kim var yemin ediyorum bilmiyorum. Ha Mina varmış. Vallahi Mina'ya arkadaşlar bir tane vurmamız lazım. Mina da çok oynak bir karakter. Bu arada artık arkadaşlar fark ettiğiniz gibi kupalarım yükseldiği için karşıya gelen oyuncular da düzgün oynuyor maçları. Aksesuarı basmam lazım. Güzel aksesuarı bastık şimdi. Mermilerimiz de oldu. Tekrardan oto basa basa bir tane daha vuruyorum Mina'ya. Aa o mermi nasıl tutmadı be? Arkadaşlar nişanlımızda birazcık hatalar olabilir ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu çakalı öldüreceğim. Ben buna ölürsem oyunu bırakırım herhalde yani. O kadar söyleyeyim size. Şöyle arkadaşlar balıkçı şeylerimizi yolladık Mina'nın yanına doğru. Bir tane daha vurduk bayılttık. Gördüğünüz gibi ultiyi arkadaşlar rakibi işaretledik. Kovanımız gitti. Kendi kendine saldırdı. Mina'yı da öldürdü. Vallahi karakter inanılmaz güçlü. Bu arada ilk defa oynamama rağmen arkadaşlar maçları gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kazanabiliyorum. Siz bir de bunu arkadaşlar birkaç gün oynayıp ondan sonra nasıl adamları öldürür onu bir hayal edin. Şimdi arkadaşlar oyun modu olarak savaş topuna geçiyoruz. Bu arada bence hesaplaşma ve arkadaşlar ödül ve harcı modlarda kesinlikle mermi doldurma aksiyona girmemiz lazım. Çünkü bu daha mantıklı gibi geldi bana. Bu sadece bence tek hesaplaşmada güzel olur. Üstümde kit falan atlarsa onları geri püskürtürüz. Şimdi ben dipsiz şarjörlerle gireceğim. Valla savaş topunda bile güçlü olacağını düşünüyorum. Evet maçımız başladı. Karşı arkadaşlar uzaylı şörtlü biri gelmiş valla. Barley Mali de var. Bakalım maçımız nasıl geçecek şimdi. Ben burada yavaş yavaş gidip aslında yakınlarına girsem beni öldürebilirim bu çakalı. Ne diyorsun? Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Aha bir tane tuttururum yani. Bir tane daha vurdum. Bak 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 yakından cici aldı karakter. Yakından cici aldı karakter. Aha ben şimdi sağdan sağdan gidiyorum. Bakalım imparator burada gol atabilecek mi? Bir tane daha vurdum kritiği. Of bunu da tekledim. Siz arkadaşlar karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Ben gerçekten oynamasını bayağı bir zevkli buldum ya. Hem bak karşı da gelmiş. Bakalım hangimiz maçı kazanacak. Şöyle Barley'de bir tane yapıştırdım. Barley'i de öldürdüm gördüğünüz gibi. Bu arada hem konuşup hem oynamak birazcık arkadaşlar aklımı karıştırıyor. Yalan söylemeyeceğim. Bir tane vurdum. Of of. Gördüğünüz gibi iki tane vurduk arkadaşlar. Sürekli kritik vuruyor karakter. Sürekli kritik vuruyor karakter. Son bir mermimiz kaldığı sürece arkadaşlar çok kolay bir şekilde adamları tekleyebiliyoruz. Ulti ile şutu vurdum. Bizim Edgar'a denk geldi. Edgar ben seni atacağım şuta kardeşim. Edgar önümde olmasa var ya o aradan arkadaşlar yemin ediyorum gol atacaktık da Edgar bizi yemin ediyorum blokladı ya. Niye? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar topu ben burada tek ayağıma aldım. Valla ben buradan gol atarım gibi hissettim. Şöyle sol köşelere vurdu imparator ve durum 1-0 yaptı. Valla hangi karaktere oynarsak oynayalım arkadaşlar. Yemin ediyorum felaket gol atıyoruz. Şimdi şöyle bir adamın üstüne doğru vuruyorum tekrardan ultiyi. Güzel, ben burada tekrar gol atabilirim. Ulti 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 vurduk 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 öldürdük. Arkadaşlar karakter oynaması birazcık kafa karıştırıcı. O yüzden bazen konuşamıyorum ama karakteri hükmetmekte birazcık zorluk çekiyorum. Maçı gördüğünüz gibi de kolay bir şekilde kazandık. Ve burada 6-2 oynadık arkadaşlar. Karşı uzaylı gelse bile yıldız oyuncu olarak maçımızı taşımışız. Vallahi karakter çok güçlü. Şimdi bir sonraki oyun modu olarak arkadaşlar buradan neye geçsek neye geçsek bakalım bakalım. Ya ben bunu bir kere knockout'ta oynamak istiyorum. Bakalım knockout'ta nasıl gidecek. Ya normalde burada arkadaşlar kalkanla girmek lazım. Ben full artı full hasar gideceğim. Yani kimseden korkum yok.
Evet, maçımız başladı. Karşıya bitmeyen dostluk gelmiş. Spike kardeşimiz Ziggy var. Bir de arkadaşlar Maze var. Ben yine arkadaşlar 1 ve 3 maçı taşırım. İnşallah takımdaki kardeşlerimiz iyi oynar. Nickleri de Pro 1 Pro 2'ymiş. Değişik isimleri var kardeşlerimizin. Şimdi burada arkadaşlar yavaş yavaş üstlerine doğru gideceğim. Ben burada Lily'nin gitmesini bekliyorum. Şu Ziggy'yi öldürmesi lazım. Eğer Ziggy'yi öldüremezse biraz sıkıntı. Bir tane vurdum Maze'e doğru. Gördüğünüz gibi kritiği vurduk. Şimdi duvardan vurdum. Adamı duvardan öldürdük. Gördünüz mü? <laughs> Karakter çok saçma. Şöyle arkadaşlar bir tane Spike'a doğru vurabilir miyiz? Acaba ben şu kovanı alsam oradan oraya vurabilir miyiz? Deneyelim bakalım. Vurduk. Vallahi de vurduk. Arkadaşlar ben buradayım. Duvarın arkasındaki rakibi öldürdük. Karakter aşırı yetenek gerektirmiyor ya. Ama bir yandan da yetenek gerektiriyor. İlk mermileri vurursanız arkadaşlar kovanlarla birlikte rakipleri delirtebilirsiniz. Şimdi şurada üstüne doğru gidiyorum. Aksiyona bastım. Ben bunları burada çıldırtmaz mıyım? Ben bunları burada çıldırtmaz mıyım? Her yere vuruyorum. Yemin ediyorum her yere vuruyorum. Aa, Ziggy'ye şimdi duvardan vuracağım. Ziggy'ye şimdi bir tane duvardan vurup öldüreceğim. Bak bak bak. <laughs> Ziggy'yi duvardan vura vura çıldırttık arkadaşlar. Karakter atıcılara karşı da bence bayağı güzel. Ve maçı yine kolay bir şekilde kazandık. Yanımızdaki pro kardeşimiz bence bayağı güzel oynadı ama en çok hasarı gördüğünüz gibi biz vurmuşuz. Şöyle Pro 2 kardeşimize like'ını yolladık. Valla bugün galiba atacağım bütün maçları kazanacağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir maçtan 17 kupa geldi. Bir sonraki oyun modu olarak arkadaşlar sol alt tarafta elmas kapmacaya geçeceğim. Bu arada Pierce'in gelişine özel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yere köpek balığı teması falan eklemişler. Bence bu da arkadaşlar bayağı güzel bir gönderme olmuş. Elmas kapmaca haritamız her ne kadar dar da olsa arkadaşlar biz darlıkların üstesinden gelip maçı kazanacağımı düşünüyorum. Tekrardan ben dipsiz şarjörlerle gireceğim. Evet, karşıya Brock, Gray ve Willow gelmiş. Bu arada karakterin tek zor yanı arkadaşlar sürekli bir mermi bırakıp kritik atmak. Bir de arada bir şarjörleri toplarken arkadaşlar rakiplerin mermilerinden falan da kaçmanız gerekiyor. Yeni başlayan için karakter birazcık zor olabilir ama yani birazcık oynayanlar için karakter bence inanılmaz güçlü. Abi şu şarjörü neden alamadım ben daha demin şarjörün yanındayken? Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada bugünkü takım arkadaşlarımız da arkadaşlar eli kolu vallahi tutuyor, iyi oynuyorlar. Beni şaşırttılar yani. Şöyle yerdeki mermiyi alıp ben burada Willow'u da öldürüyorum. <laughs> Bu arada karşıdaki rakipler de karakteri bilmediği için sürekli duvardan vura vura öldürüyorum. Yemin ediyorum şuradaki Willow var ya, delirttim dedi. Bak ben yine Willow aynı hareketi yapacağım. Willow gel gel gel, sana kıyamam kardeşim gel. Şu aradan bir tane bro görebilir miyiz? Bir dakika bir dakika. Bu sefer Gray doğmuş ve Gray'i bir tane vurduk arkadaşlar. Aha, şarjörü alacağım öldüreceğim. Şarjörü alacağım öldüreceğim. Ama Mortis bana bırakmadı ki. Takım yemin ediyorum rakibi kudurttu. Takım yemin ediyorum var ya bana arkadaşlar şok yaşattı yani. İlk defa böyle bir iyi takım arkadaşlar denk geliyor bir videoda. Şimdi bu çalardan birileri geliyordu galiba. Bakalım. Aha, Willow tekrardan. Willow tek atabilir miyiz? Atamadık. Aa, Willow benim zihnimi ele geçirdi. Bir dakika Willow. Sen şimdi zihnimi ele geçirdin. Ne yapacaksın kardeşim? Ben seni bir tane vurup öldürmeyeceğim ben şimdi seni kardeşim. Bu arada hem karakter oynamak hem de arkadaşlar konuşmak birazcık bana zor geldi ya. Çünkü yerdeki kovanları almaya çalışıyorum ya bir yandan. Birazcık odağım sürekli bozuyor arkadaşlar. Bir de rakiplere de bakmaya çalışıyorum. O yüzden karakter oynarken biraz dilimiz dolaşıyor ama maçları kolay bir şekilde kazanabiliyoruz. Şu ana kadar kazandığım en kolay video. Vallahi en kolay video olabilir. Her maçı kolay bir şekilde kazanıyoruz. Bu arada takıma da helal olsun diyeceğim. Bir sonraki oyun modumuz olarak buradan sıcak bölgeye gireceğim arkadaşlar. Sıcak bölge birazcık sıkıntı olabilir. Çünkü ikiye ayrılan haritalardan nefret ederim, yemin ederim. İnsanın 7 temeli yazmışlar arkadaşlar. Vallahi 7 temellerinden biri de sabır herhalde. Ben de bu videoda sabırlı olmaya çalışacağım.
Evet, maçımız başladı. Karşı Frank var, Byron var, Mortis var. Bizim takımda da Maisie Vlog kardeşimiz varmış. Valla bizim takım çok güzel oldu gibi de. Maisie, rica etsem oyuna bağlanır mısın aslan kardeşim? Burada ciddi bir iş yapıyoruz. Şimdi şu Mortis'in geleceğiyle vuruyorum. Gördüğünüz gibi Mortis üstümüze gelmeden Mortis'i kudurttuk ve aa! Sıcak bölgede de bir yandan arkadaşlar kovanları topluyoruz ya. Diğer taraftaki takım arkadaşlarımıza da yardımcı oluyoruz. Bence valla Pierce burada da güzel gidiyor ya. Bak şimdi benim Mortis üstüme gelecek arkadaşlar. İki mermiyle ben bunu öldüreceğim. Bir tane daha vurayım gitmeden. Öldüremedik. Öldüremedik. Bizim Rafi de burada gitmiş arkadaşlar. Frank'in zihnine geçirmiş. Kardeşim yardıma gel, yardıma. Sen bırak zihinleri ele geçirmeyi, bırak aslanım bırak. Şöyle ben Frank'e ulti attım arkadaşlar. Frank'in gideceğiyle vurmam lazım. Vallahi takım bu sefer kötü oynuyor gibi hissettim. İnşallah bir şekilde kazanabiliriz. Neyse ben yine Pierce arkadaşlar bir şekilde kazanacağımı düşünüyorum. Şöyle bak bak Frank'in içeriyle nasıl vurdum? Adamı nasıl kudurtuyorum? Bir tane daha vurdu imparator. İmparatorun güdümlü mermisini hiç kimse kaçamaz. Arkadaşlar var ya, delirtmeye bayılıyorum. Rakipleri kudurtmaya bayılıyorum. Şimdi son bir mermimiz kaldı. Bakın şimdi Frank'i ben burada tekleyebilir miyim? Frank sen... Oğlum Frank ne yaptın sen? Niye öndeki duvarı kırdın? <laughs> Frank vallahi karşıdaki birazcık garip oynuyor. Şimdi Mortis üstüme doğru geliyor. Bir tane vurdum Mortis'e. Mermiyi yeniledim Maxwell'e, bir tane daha vurdum, bayılttım. Bu arada adamların geleceği yerlerde arkadaşlar yerdeki kovanlarımız sayesinde sürekli bulabiliyoruz. Bir tane daha vurabilir miyim Frank? Beni bir sal artık Rambo kardeşim, beni bir sal. Neyse neyse neyse, ağlamanın zamanı değil çünkü maçı yine kazanıyoruz. Maçı arkadaşlar yine kolay bir şekilde kazanıyoruz. Gitmeden şu Frank'e vurabilir miyim derken maç bitmiş. Maçlar inanılmaz hızlı bitiyor. Tam böyle arkadaşlar rakipleri kudurturken maçları bitirip duruyorum. Zevk alamadım mı tam böyle. Yine yıldız oyuncu olmuşuz. Bu arada her maçta gördüğünüz gibi ya 5'e 2 oynuyoruz ya 6'ya 0 falan oynuyoruz. Maçları kolay kazanıyoruz. Şimdi son oyun modumuz olarak arkadaşlar buradan ödül avına geçeceğim. Ödül avına da kazanırsam var ya beni hiçbir şey durduramaz. Ödül avı bekle kardeşim, bekle, ben geliyorum. Evet, ödül avında bu sefer karşıya sıkıntılı bir takım gelmiş. Gördüğünüz gibi Buzz var, Cordelius var, Max var. Birazcık arkadaşlar zor geçer gibi hissettim. Yanımızda da Supercell Pro Mortis kardeşimiz var. Bakalım neler olacak. Bu arada bu harita ne arkadaşlar? Bu solucan deliği gibi harita yapmışlar. Adamların nerede olduğunu göremiyoruz yemin ederim. Bu tarz arkadaşlar anti kuntin haritaları sevmiyorum ya. Derken bizim Mortis yine şov yaptı. Aha. Sen nasıl benim kardeşimi öldürsün çakal sen. Yerde kovan topla vur bir tane daha imparator. Oğlum kovan nereye vuruyorsun? Kovan oraya değil. Ah ölüyorum. Ah ölüyorum. Ah ölüyorum. Şu kovan bazen önünü görmüyor ya. Yemin ediyorum arkadaşlar kovanı bırakıyorum. Yanımdaki adama vurmaktansa gidiyor uzaktakine vuruyor. Bunu yani mantığı neye göre şekilleniyor ben de anlamadım da. Cordelius oğlum sen var ya sen beni nasıl öldürürsün? Gel bakayım buraya Cordelius gel. Gel Cordelius gel bak ben senin gideceğin yerleri görüyorum aslan kardeşim gel bak benim. Oğlum orada mıydın sen? Benim kovan niye ileri vurdu o zaman? Ben adamı ileride zannediyorum. Arkadaşlar kovana güvenmeyin. Yemin ediyorum kovana güvenmeyin. Benim aklımı karıştırıyor, maçı kaybediyoruz. Hayır sakın ölmeyin takım arkadaşlarım, sakın ölmeyin. Şöyle yavru kartalın geleceği yerlere doğru vuruyoruz ve ben ölüyorum. Arkadaşlar kovan aklımı karıştırdı, maçı kaybettirdi, gördünüz mü? Ya şurada yemin ediyorum ben... <sighs> Neyse anlatamadım derdim. Siz beni anladığınız zaman ilk defa maçı kaybettik. Arkadaşlar neyse ben şimdi çift hesaplaşma deneyeceğim. Yanıma kulüpten bir tane arkadaşımı alacağım. Hızlı bir şekilde acilen 1000 kupaya ulaşmamız lazım. Çünkü bugün hedefimiz dünya sıralamasına girmek. Yanımıza arkadaşlar gördüğünüz gibi İmparator Veysel kardeşimizi aldık. Şimdi hızlı bir şekilde bu mükemmel karakterimizi 1000 kupa yapacağız ve dünya sıralamasına girmeye çalışacağız. Çift hesaplaşma haritamız arkadaşlar bence Pierce oynamak için bayağı bir uygun. Vallahi şöyle oynaya basalım, direkt maçımıza başlayalım. Veysel'le arkadaşlar uyumumuz bence bayağı güzel. Maçları bence kolay bir şekilde kazanacağız.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Karşıya gördüğünüz gibi bin bir türlü sıkıntı karakter gelmiş. Ama kimse bize sıkıntı çıkartamaz. Çünkü biz arkadaşlar burada Pierce oynuyoruz. Şimdi bizim arkadaşlar her zaman son mermimizi korumamız lazım ki rakiplere karşı güzel bir şekilde savaşabilelim. Bakın burada arkadaşlar Mortis kardeşimiz var. Yükü bizim için alıyor. Mortis, ben senin yardıma geldim kardeşim. O yükü alırsan ölürsün. Bir dakika, Mortis ne yapıyor? Mortis üstüne doğru geldi. Gelsin. Mortis'i biz yakını öldürürüz ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakter yakından Mortis'i bile tek atıyor yani. Veysel de burada Edgar'la savaşıyor. Bir tane vurabilirim Edgar'a doğru. İmparator orada ince gördü. Vallahi var ya Edgar, Mortis, Kit kralı gelsin. Kralı arkadaşlar, kralı. Vallahi hem hesaplaşmaya bayılıyorum hem bu karaktere bayılıyorum. Bu arada bence bu karakter hesaplaşma karakteri ya. Abi bir dakika, burada biri var. Bizim nasıl? Bir dakika, ona biz nasıl mermi vuramadık daha demin? Vallahi ben anlamadım. Anlayan varsa yazsın. Şimdi Veysel burada onu kıstır. Tamam, Veysel onu güzel bir şekilde öldürdü. Ben de burada arkadaşlar Otis'i öldüreceğim. Şimdi son mermimizi vurdu, kritik. Abi Veysel bana kimseye bırakmıyor ki. Rakipleri hızlı çıldırtıyoruz. Vallahi rakipleri çok hızlı çıldırtıyoruz. Burada Meyze var. Aa, Ali kardeşimiz varmış. Ali sen şimdi bizim üstümüze gelsen ben şimdi senin kafana bir tane vursam böyle 4500 ne yapabileceksin? Bir de burada arkadaşlar inceden bir tane ben şuradaki Meyze'ye vursam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulti atmam lazım güzel. Şu ulti Meyze'nin gideceği yere doğru vuruyoruz. Meyze'yi bir tane vurduk. Bir tane de vurduk arkadaşlar. Ve Meyze birbirimizi orada öldürerek maçı kazandık. Gördüğünüz gibi orada hem Meyze beni öldürdü hem de ben Meyze'yi öldürdüm. Maçı kolay kazandık. Vallahi şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar Veysel'e 1000 kupaya çıkmamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1000 kupa olmamıza son 2 maçı kaldı ve 83.000 kupa olmamıza son bir maç kaldı. Bu arada dünya sıralamasına falan nerelere kadar çıkmışız bunları da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sol tarafımızda Osman kardeşimiz, sağ tarafımızda da Veysel kardeşimiz var. Şöyle hazıra basıyoruz ve son 2 maçımıza başlıyoruz. Evet, maçımız başladı. Karşı altın Dynamike gelmiş arkadaşlar. Sütü var, bir de Rico var. Valla karşı takım bize sıkıntı çıkartabilir mi? Bence çıkartamaz. İmparator ordusunun gücünü göstermeye çalışacağız. Şimdi kritik mermi geldi. Şu an attığım tek yiyecek. Şöyle bir tane vurdum sütüye doğru. Aa, sütü mermi içine geçti neredeyse arkadaşlar. Sütü ikidir mermiden kaçıyor neyse. Şöyle sağ tarafa doğru topumuzu yolladık, pasımızı. Valla savaş topunu arkadaşlar çok seviyorum abi. Benim için çok basit geçtiğini düşünüyorum. Böyle deyip de arkadaşlar maçı kaybedersek var ya büyük rezil olur. Şöyle sütüye bir tane yapıştırdık. Evet, karşıda atıcı olduğu için birazcık duvarların arkasında oynayacaklar. Aha, bir tane vurabilirsem şu suya. Şimdi ben burada kendimi unutturdum. Burada aha vallahi gole gidiyorum arkadaşlar. Şu sağ tarafa doğru vursam <gasps> tam girecekti. Dynamike var ya paçamızdan tuttu. Çakal Dynamike. Arkadaşlar tekrardan doğduk. Her yer yemin ediyorum savaş alanına döndü. Bir Dynamike bomba atıyor. Bir Rico'yu vuruyor. Şimdi bir de ben vuracağım arkadaşlar. Herkes rahat olsun. Şu yerden mermimizi aldık. Şöyle ben Rico'yu çalışacağım. Rico'yu bir tane vurdum. Rico şöyle bir tane daha vurdum. Rico'yu orada bayılt. Rico öldü mü orada? Aha öldü. Tamam, Rico öldü. Hop bir de Dynamike'a vurduk. Dynamike'ı da öldürdük. Ama gol atamayacağız çünkü arkadaşlar sütü doğmuş. Vallahi savaş topunda arkadaşlar bu karakterin tek sıkıntısı gol atamaması. Çünkü mermimiz doğmadan şut çekemiyoruz. O birazcık sıkıntı oluyor bizim için. Şu sütünün geleceği yerlere doğru vuruyoruz. Bir canı kaldı. Sütüye inceden bir tane daha görebilir miyiz? Arkadaşlar var ya, karşıdaki sütüyü yemin ediyorum 9 canlı kedi gibi. İkidir var ya, bir canlı kaçıp kaçıp duruyor. Bir tane vurayım artık sana. Güzel güzel rakipleri öldürdük. Valla burada Osman'ı pas versek belki buradan bir gol gelebilir. Topumuzu aldık. Pası bak karakter bir de yavaş yürüyor. Pas da atamıyoruz. Vur Osman, vur Osman. Osman vurdu, 1-0 yaptı. Ve arkadaşlar biz bu maçı kazanacağız. Ve ben 83 bin kupa olacağım. 83 bin kupa olunca da efsane stratejisi atacağım. Bakalım içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Şimdi kritiğimizi aldık. Şöyle bir tane suya vurdu. Aha Rico gel gel. Rico'yu yaktık.
Hop bir de ulti arkadaşlar yalandan atalım şöyle. Son golü ben atacağım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Dümdüz alkışı yapıyoruz ve şutumuzu çekiyoruz ve 2-0 kazanıyoruz. Süper. Artık arkadaşlar resmi olarak 83.000 kupaya ulaşmış bulunmaktayız. Şöyle like'ı ben bu sefer Osman'a atacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 990 kupayız. Bence bir maç atalım, ondan sonra ödülleri toplayalım. Evet arkadaşlar, 1000 kupa olma maçımıza başladık. Eğer kazanırsak karakterciğimiz 1000 kupa olacak. Valla karşıda Mortis gelmiş, Frank gelmiş. Tam benim istediğim karakterler. <laughs> Ben şimdi bunlara var uzaktan vura vura kudurtması bilirim arkadaşlar. Frank bir kendini göster şöyle. Aa, Frank kendini... Oğlum Frank beni nereden nereye çekti? İşte aksesuarı değiştiği için arkadaşlar adam bizi yemin ediyorum 300 metreden çekti. Neyse sıkıntı yok. Biz burada galiba 1-0 yaptık aynen. Frank sen öyle aksesuarı bana atarsan kardeşim golleri de yersin, haberin olsun. Bundan sonra arkadaşlar Frank gördüğüm zaman aynı Piper görmüş gibi kaçacağım. Valla adam 200 metreye vuruyor çünkü. Şöyle Frank'in gideceği yerlere falan vurmaya çalışıyorum. Eyvah, Veys hayatını kaybetmiş. Evet. Frank ne oldu bu sefer, tutturamadım oğlum ultiyi, ne oldu? Bu sefer ultiyi boşa mı attın? Çakal seni. Şu arkadaşlar vallahi otolara basıyoruz. Her şeye bastım. Tam orada bayağı bir vurdum herkese. Bu maçı var ya kaybedersek arkadaşlar ben oyunu bırakırım yani. Şu an o kadar bir gurur yaptım. Kesin maçı kazanmamız lazım. Veysel valla topu aldı gidiyor. Atabilirim burada bilmiyorum. Çünkü karşı takımına doğma süresi geliyor. Valla Veysel attı galiba. Vallahi attı. Veysel helal olsun aslan kardeşim. Bu maçta like'ımı arkadaşlar Veysel atıyorum. 4'e 2 oynamış, yıldız oyuncu olmuş. Şöyle tebrik yere bastık arkadaşlar. Ve Pierce'ımız gördüğünüz gibi tam 1000 kupa oldu. Şimdi 83.000 kupa olma ödüllerini toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak buradaki rastgele ödülümüzü alıyoruz. Bakalım rastgele ödülden güzel bir şey çıkacak mı? Süper Ender çıktı, içinden 100 altın verdi. Şöyle 1000 altınımız var. Valla 1000 altın vermesi bence baya güzel. Altınım çünkü şu an hiç yok. Savaş güç puanlarını altınları arkadaşlar toplamamız lazım. Ve son ödülümüz olan efsanevi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Vallahi var ya o kadar kupa kastık arkadaşlar. Bundan kesin kredi mırdı güzel bir şey çıkması lazım. Hadi bakalım açtık. Of of of. Yemin ediyorum var ya. Oh, öyle bir rahatladım ki şu an bir bilseniz arkadaşlar. Ve Pierce'ımız tam olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 kupa oldu. Bu arada karakter nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazsın. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye sıralamasında 11.yim. Bu arada 14. değil. Size bakın. Kral İmparator var burada. Arkadaşlar Kral İmparator var burada. Aa, ben hemen Efe Karal kardeşimize arkadaşlık sizden yollayayım. Vallahi arkadaşlar Kral İmparator yapmış adam ismi ve 14. Vallahi bayağı gurur duydum. Dünyada da arkadaşlar gördüğünüz gibi 169. kadar çıkabilmişiz. Ben vallahi video çekerken bayağı eğlendim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Katıldığı için Osman ve Veysel kardeşime çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane videomuz çıkmış olması lazım. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.